Merhaba arkadaşlar.
iki yüz lira oldu belli oluyor mu şu anda?
Bir dakika.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Ahmet'in çantasında ne var? Çantanın cebinde ne var videosu çekiyoruz. Çantasında ne var videosu çekemeyiz. Geri zekalı mısınız?
Neler yok ki?
Salak mısınız? Boş yapma. Lütfen bu konuda istemek ister misin? Boş yapma. Çanta...
Arkadaşlar çanta ve cep çok büyük fark var. Büyük bayağı büyük.
Neyse. Neyse. Bunu tartışmayalım.
Konumuz farklı şu anda beyler.
Konumuz farklı. Ahmet'in cebinde ne var videosu çekiyoruz.
Ahmet senin konuşma hakkın yok bu videoda.
Ahmet. Önce bir
Cep taraması yapalım. Fermuarı aç.
O, onu az dur ya, onu almasaydı.
Oo sen sakat oğlum, sıkıntılı çocuk ya.
arkadaşlar doksan altı model
Kanka onu az dikkatli ol ya.
Atıyor mu lan bunu?
babadan kalma
Dede kanka.
Şey, beylik silahı.
beylik silahı arkadaşlar.
Kanka doksan değil kanka yalnız o.
Türk bayrağı yapmış bir arkasına özenti pislik.
Bu silah olduğunda Türk bayrağı yoktu. Bir dolandırılma hissediyorum arkadaşlar. Bu Cumhuriyet'ten eski.
Kanka.
Osmanlı devrinden kalma bu silah. Türk bayrağının ne işi var altta?
Osmanlı tuğrası olacak burada.
Bizi bir dolandırıyor. Neyse. En son inceleyeceğiz.
Dursun.
Tek tek bir alalım.
Tamam koy. Kenara bir koy.
Şuraya bir koyayım arkadaşlar bunu.
Bunu bir göster. Dur tamam ben sen devam et. Sen açmaya devam et.
Onu ayarlasın.
Bu durmuyor böyle. Şöyle yapacağız.
Bu nasıl bir cepmiş?
Onu çıkartma, onu çıkartma ya. Of.
Pislik.
Bunu onaylarım.
Allah'ın pisi ya. İçiyor mu lan doğrusu?
Bunu onaylarım.
<laughs>
Virüs mürüs var adam. Cebinde taşır.
O da seksen yedi model gerçi. Eskiden kalma.
Hiç mi elini yıkamadı?
Onu sen bir, onu bir fondi yapsan.
<laughs> Pis herif. Fondi ne?
Fondi be abi.
Abi ya of bu iyice değişti ya.
<laughs> Ahmet'ten Ahmet'ten öğrendim.
Kanka onu almaz ya. O zor çıkıyor.
Oğlum.
<laughs> Çıkmıyor.
Kanka onu al, alma ya.
Oha.
Ne çıkartıyorsun lan?
Kardeşim. Aç aç.
Kırmış da koymuş bir de içine sığmamış içine.
Ya böyle girmez ki bu.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Bu böyle girmez ki.
Atıyor mu Ahmet bu?
Oyun atıyor kanka ya.
bin dokuz yüz kaç bu?
kırk yedi kanka. Dedemden.
Neyse bunun denemesini de sonra yaparız arkadaşlar. Şöyle dursun bu.
Tamam ben şey yapayım.
Dedemin dedesi bu.
Onu ayarlasın.
Şöyle bu da böyle olsun.
Beliren.
Ucu o tarafa baksın bize abi şeytan falan.
Ben özellikle sana doğrulttum ama neyse.
<laughs>
Şimdi bir diğer şeye geçiyoruz.
Kanka daha gelmesek ya. Bunlar bende kalsın.
Yani.
Ay kesin neyse.
Tamam ama bunları kırpacağız. <laughs>
Kanka az dikkat, ona dikkat et. Sıkıntı o.
Yanlış yere dokunma. Evet.
Babadan kalma kapaklı
seksen model ilk telefon.
Kanka o annemle yalnız.
Verir misin şunu?
babaannesinden kalma. Bir şey de babadan kaldı. Arkadaşlar
Bir arasak mı nasıl ses oluyor merak ettim şu an. Abi telefonu verir misin bir?
Şunu da böyle koyalım. En son inceleyeceğiz. En son. İncelemeye en son.
Daha bir şey yok Mert.
Vardır vardır. İşte bir şeyler var.
Lan çıkacak orada işte.
Ya yok yok bir şey yok orada.
Görüyorum görüyorum.
Ya
Oha. Bu kimin?
Üç silahla geziyor. Ahmet'e takılırken arkadaşlar. Ahmet'le kavga mavga etmeyin sakın. Bana artistlik yapmadan önce Hikmet'in kaç silah... Hangi videoydu? Öyle bir video vardı.
Allah'ım ya.
Kaç silah olacağını düşün. Neyse arkadaşlar.
Neyse ya.
Bunlar bak bazen boş yapıyorsunuz. Şunu da şöyle koyuyorum.
O ne ya, yerde düşmüş. Evet devam edelim.
Bu ne ya? Ahmet şunu
Bunu da şöyle koyalım da gözüksün arkadaşlar. Evet.
arkadaşlar.
Kısa şey. Cüzdan, cüzdan benim, Ahmet'in değil. Ahmet, Ahmet'e para olmaz. O da benim.
Arkadaşlar bir diğer ürüne geçiyoruz. Yogurt.
Kardeşim onu alma ya. O ayran
Fıçı.
Arkadaşlar Ahmet taze ayran içmeyi çok sever.
Aç.
Şunu da şöyle verelim bak.
o belli sen aç kanka onu.
Beni kapat ya. Önemli değil.
<laughs>
Kapat kapat. Heh. Fıçı konuşuyor.
Arkadaşlar Ahmet ayran içme. Ahmet bu konuda mesela bir şey söylemek ister misin?
Ya ayran benim ee, öncelik içeceğim.
Boş yapacak Ahmet galiba arkadaşlar. Devam edelim biz.
Ayrana kafa yapıyor Ahmet. Açıklayayım, açıklamayı ben yapıyorum.
Dur kanka şunu cebimden çıkartayım.
Bu çıkmaz yalnız, zorlama.
Aa, aa, o, o tuttuğun sandalye değil şu anda.
<laughs> Ahmet oturma parasını beleşe getirmek için restoranda <laughs>
Kanka şimdi dolmuş ya dolmuş falan bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir bir inceleyeceğiz bu ürünleri.
Yani
bir
Bir bir inceleyeceğiz arkadaşlar bu ürünleri. Şimdi Ahmet hangisinden başlayalım istersin?
kanka oturdan başlayalım başla.
Fıçıdan başlayalım, alalım bunu buradan.
Aynen aynen.
Beni kapatıyor öyle.
Şu <laughs>
O zaman onu bir versen başlayalım.
şu tabeladan başlayalım kardeşim.
Tabii başlayalım.
Şimdi dolmuşlarda yani kulübelerde şey yok.
Ama inşallah parayı almamışlardır.
Ee, boş yer olmuyor bazen. Hemen çıkartıyorum cebimden. O yüzden oturuyorum böyle bekliyorum dolmuşu.
Arkadaşlar Ahmet çok pratik bir adamdır. Benim Ahmet'te en çok sevdiğim özelliklerden biri budur.
Hayır hayır.
Kanka şunu unutmuş yalnız cebimde. Şunun ayran kapağı dökülmesin.
Ay kardeşim.
Dökülmesin.
Ne ayranım dökülmesin
Ya Ahmet. Neyse
<laughs>
ne
neyse boş ver. Gerek yok.
öyle bir şeyler işte. Evet, tabure Ahmet'in altı patları. Babadan kalma altı
Bunu,
Tabii.
patlar. Değil mi?
Tabii canım.
buna ben açıklık getirebilir miyim?
Evet.
Bu şimdi kahveye gidiyor ya. Çay içmiyor bak param gitmesin diye.
O yüzden bu var işte.
Oturma parası almasın diye kahveci de bunu götürüyor yani.
Dolmuşlarla da yapıyorum bunu hep.
Yavşak.
Ya kap.
İşte bu.
Al cebine geri koy.
Ahmet şu kapak telefonu geçelim. Görünmez.
Kanka babaannemden kalma.
Samsung modeli kaç bu?
Samsung
Modeli kanka boş ver modelini.
altmış üç
İki,
Bayağı eski.
yazıyor.
iki diş şarjı kalmış. Baban daha şarj takmadı. Babaannenin ağzına aldı şarj takmadı.
Aynen altı daha hiç takmadım. Bu kadar işte yani gidiyor.
<laughs> Harika bir şey ya. Babaannesini almış arkadaşlar.
Yani batarya.
Yaklaşık kaç sene önce aldım bunu?
Bir yirmi yirmi beş senesi var.
yirmi beş senedir iki diş şarjı var hala.
Ahmet kaç yaşındasın lan?
<laughs> Kaç diş vardı babaannen sana verirken?
<laughs>
beş kanka.
üç diş gitmiş yirmi beş senede. Böl yirmi beş üçe.
Yok.
Yaklaşık olarak dokuz, sekiz dokuz sene falan. Ya görüyorsunuz arkadaşlar. Harika. Bunu da Ahmet'in ay cebine şöyle. Şimdi buna geçtik arkadaşlar.
Bir saniye dökeceğim, bardak getir Ahmet. O da varmış orada.
Kanka ayran sallamayalım.
Şu
Ağzından Ahmet de şöyle.
Kanka dur.
bardaklarını çıkarsana Ahmet. Neye soktun onları?
Az Ahmet ayranını içsin. Ne ayranını içsin de.
Şey kırmadan lütfen.
Cebine koy yani. Heh, onu da koy.
Soktum tamam.
Silaha en, en buna geldik.
Bence bunu bir şey yapsın ya. O
Kanka onu bazen iç, içiyorum bunu bazen.
Evet Ahmet, bunu bize anlat.
belli zaten.
Yani az kafa yapıyor bazen bunu.
Dip, dibi görmüş o.
Ama virüs zamanında birebir yani. Hepimize gel sizin. Neyse boş ver.
Kuş gibi.
Bitmesin kanka ya.
Tamam. Yavşak.
Şöyle.
Açmıyorum.
<laughs>
Sana evet sana.
Evet.
Kanka bu dedemin dedesinden kalmaydı.
Arkadaşlar unutmayın onu.
Onu da açık getirdim. Demin yanlış söyledim.
Dedemin babası mı?
Dedemin dedesi.
Dedesi. Sen kaç yaşındasın?
Ben bayağı var ki. Onu sorma boşver.
Ha.
Erkekler yaşı sormaz.
Evet şunları biraz daha güzel diz bak. İlk göstereyim şöyle. Evet. Bu kuş tüfeği, tüfeği.
Şöyle.
Tekli kırma bu. Tek biliyor musun?
Ya şimdi yollar tekin değil kardeşim. Biliyorsun bu işleri.
Ha evet. Fark ettik onu.
Şimdi mermisi bitiyor. Bunun mermisi bitiyor.
Yolda karşıdan kuşmuş çıkar.
He.
Garga marga çıkar.
Kırmayalım aslında. He.
Tabii.
Aman. Kafana mafana sıçar kuş. Sık kafasına gitsin abi.
Abi şunu da soksana ya şey.
Aynen. Ya ayranın şey. Kanka o önemli ya.
Atayım bir kere Ahmet şu havaya bir.
Bunlar biraz...
Kanka mermisi bitiyor ya.
Düşüreyim lan kuşu.
Ya at gitsin ne soruyorsun ya?
Mermi fazla değil.
Düşüreyim.
Cebinde taşı.
Kanka çok eski bir silah ya.
Çok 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 çok
Çok sekiyor, geri sekiyor. Bir de ben atayım Ahmet.
Evet kardeşim.
sesli. Tutayım mı?
Mermi bitti.
Omzunu şey yap dur.
Dur. Dur.
Bak.
Arkadaşlar bunu sakın kulağınızın yanından patlatmayın. Bedran iyi misin?
Canım.
<laughs>
Arkadaşlar çok özür. Ay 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 Bedran Bedran.
Bunu da alayım ben başına bir şey gelmeden.
O ne <laughs> aldı?
Katlayarak koyuyorum.
Bedran'ın başına bir şey gelmeden.
<laughs>
Katlayarak koyuyorum. Cebime sığmıyor arkadaşlar.
Cebine mi yoksa?
Ce-
<laughs> Neyse tamam. Merak ettim Ahmet. Ya.
Evet, en önemli şeylerim bunlar. Olmazsa olmazlarım. Double shot. Double shot.
<laughs> Az ben açacağım ben bir saniye. Tamam yok <laughs> otur ya otur.
Otur.
<laughs>
Devam ediyoruz.
Saçını da kesilmiş böyle.
Saçımı elleme.
Salak saçını kesilmiş. Salak işte. Ne güzel insan.
Abi bunun birini sen anlat, birini sen anlat ama aynı anda anlatmanızı istiyorum. Siz ikisinin sesi birbirine karışsın.
Ya beyler bu e, seksen yedi model.
Burada <laughs> bunu şimdi
Doğru anlat.
Şu an içinde mermi yok ama mermi olduğu zaman çok etkili.
şarjını çıkartıyoruz. En fazla on tane mermi alıyor içine, on beş tane.
Görün işte bu. Bitti. Öldü şu anda.
Sonra tabii namluyu aldıktan sonra on altı mermi olabilir aynı zamanda.
O yüzden
Anlatsana Ahmet.
boşaltmayın, mili kırılabilir.
Yani bir mermi imkanı alıyorsun, tamam mı? Ondan sonra ya bazen tutukluk yapabiliyor evet.
Kameraya bakarak anlatır mısın?
Yani şu mesela bundan tutarsan böyle bu namluda kalıyor mermi.
Benim tutukluk yapmıyor gençler. Çok etkili bir silah.
Ondan sonra atarken doğru çekebiliyoruz evet
Onu duymuyorsun sonra sen. Ben tutup yapmaya falan gerek yok.
Evet görüyorsunuz şu anda bak bak.
mesela. Mesela şunu yapmayacağız atarken şu. Mesela adamın kulağın dibinde şunu ama bu sakıncalı.
Bak bu. Görüyor musun? Şuraya bastığımız zaman direkt eder mermi içine vermiş oluyor.
Yani attığı zaman yani maazallah içinde olur deler geçer.
Yani şu an atacağım hazır bir silahımız. O yüzden şu an tanıtımı bitmiştir bunun. Böyle cebime sokuyorum ben yine bunu.
El Fatiha.
Abi buna şirket alırsın ya.
Kardeşim lazım. Mermisi bitiyor.
Peki.
Sütyenine mi sıkıştırdı lan onu?
Yok yok. Evet Ahmet daha neler var acaba?
Daha var da boş verin ya o kadarını.
Ha?
Bende kalsın.
Mınçıka şey falan yok mu? Mınçıka. Ne mınçıkası? Şey muşta.
Bunu çarpı.
Bıçak. Kahve şey bıçağı. Bakkal bıçağı.
Şunu nasıl yapıyor lan? Şunu akmadan.
Kendi silahını bilmiyor daha. Bu sen bırak bunu sen bize de. Şey anlatsana bize. Baban cuvara içerken ağzında yakaladı ya ağzında cuvara.
Kanka o sormayın onu ya.
O, <laughs> onu bir
Ya o benimle babam arasında bir mübarek Ramazanlık gün. Çok sıkıntılı bir günlerdi.
Ahmet bunu söylediğim için kusura bakma.
Ne zaman oldu lan?
Mektepte Bir de mektebe geliyor.
Mektep ya o su akmıyor. Gençler ona bir açık getirelim.
Kur'an falan da okuyor.
Su akmıyordu orada. O yüzden T M falan almaya çalıştım da işte bildiğiniz kadar.
Üç kere ucuda nasıl diyor?
Bu teyemmümü nerede aldı biliyor musun?
Uç bilmiyorum işte.
Mezarda.
Ben hiç mi mesela hiç kaya arkası tutunamayacağım.
Şimdi şu ayıbı aradım önce. <laughs>
Arkadaşlar bu kasnak diye bahsettiğimiz şey aslına bakarsınız. Bakın şimdi bunu buradan atacağım. Eğer telefonu oturtabilirsem telefona böyle düşecek, telefon kırılacak. Yani eğer telefon kırılırsa anlayın ki başardım.
Ama ama video biterse de.
Olmadı arkadaşlar.
Ahmet çok oynamasan mı acaba stüdyoda? Stüdyoda.
Silah benim.
Ahmet bir saatte çıkacak ya.
Stüdyoda.
Aa! Ulan yok herhalde.
Şaban'ın filmi vardı, rastgele atıyor.
Bak işte olacak olacak. Olacak. Ve bugün
Tamam müzik açsın bize Ahmet, yeter bu kadar. Video bitti galiba ya, biz hala
bunu daha demin benden gördü.
Gördüm hadi. Hadi.
silahları öpüştürüyor.
Hapsunu hadi hapsunu.
Urun urun baş altından bakınca can telef ediyor gül acem kızı. Seni seven olan eylesin malı, yumdukça gözümden döker mercanı.
Neyle bu? Burnu fındık, ağzı kahve fincanı, şeker
Fincanı şeker mi şerbet mi gül acem.
mi kızı.
Tanrı'dan diledim bu kadar. Şarkıya girsene, sıç Sıç hadi.
Sıçalım.
Aç ağzını. Şş, beyler tamam beyler, şimdi değil şimdi.
Hadi.
Şimdi değil. Şimdi değil.
Bitti.
Şöyle şöyle ver şöyle.
Şöyle cebimde kaldı.
Sen ne yapıyorsun?